Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu Tomların evinden hoş geldiniz. Oo, bakar mısınız? Herkes derin uykular içerisinde. Hii, o da ne? Aman Allah'ım. Şeker kitabının kapağı açılmış. İçerisinde neler var acaba? Bir tane cincir resmi görüyoruz. Tabii ki yılbaşı temalı resimler var arkadaşlar. Herkes uyuduğuna göre gördüğünüz gibi evde çıt çıkmıyor. Herhalde bugün Karton Cat de gelmemiş. Ne dersiniz? Diyecektim ama otobüsün arkasından bakan Karton Cat'in ta kendisi değil mi? Hay Allah ya. Bugün de rahatsız etmesen olmuyor muydu acaba Tomları? Mutfağa geldi. Bir tane içecek hazırlıyor. Hem de o içeceği Ben'e içiriyor. Neyse ki planları suya düştü. Gördüğünüz gibi Ben'e hiçbir şey olmadı. Anlaşılan Karton Cat'i henüz hiç kimse görmemiş. En sevdiğim oyun. Halat çekme. Oo, ortalık karardı. Sıra Tom'da. Ve Angela. Şimdi tekrar Hank'a geçti. Ve Becca. Becca yukarı çıktı ve bir daha geri gelmedi. Benim gördüğümü sen de gördün mü?
Biz her zaman bu ip oyununu oynarız. Ama hiç böyle bir şeyle karşılaşmadık. Becca halatı çekti, yukarı çıktı ve bir daha inmedi.
Eyvah!
Ne oldu, şüphelendiğiniz bir durum mu var?
Nasıl söyleyeceğim bilemiyorum ama biz otobüsün arkasında Karton Cat'i görmüştük.
Hay Allah ya! Kesin bunda da onun parmağı vardır. Zaten şaka yapmadan hiç duramıyor.
Evet Ben, haklısın. Ben'in konuşmasına bir şeyler oldu. Tersten mi konuşuyor, düzden mi konuşuyor, aşağıdan mı, yukarıdan mı? O da ne? Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Karton Cat'in hayaleti Ben'in tam yanında duruyor. Tamam tamam, sen eve geç. Biz bir çaresini bulacağız. Ne dediğini anlamıyorum ama çabuk olacağım, hiç merak etme. Gördünüz mü, yağmurlar başladı. Ve aklıma bir fikir geldi. Hani Karton Cat yağmuru, fırtınayı hiç sevmez ya. Diyorum ki biz de ona fırtınalar göndersek. Ama bunu nasıl yapacağız? Evet ya, Tom hazır gardıroba gelmişken ona sihir yapabilecek bir kıyafet giydirelim. Yıldızlı elbise olmaz, köpek balığı kostümü hayır. Can kurtaran kıyafet, bunu hiç istemiyoruz zaten. Evet evet, süper kahraman kıyafeti. Peki kasketi ne olacak? Bir de ona karar verelim.
İşte süper kahraman maskesi. Tamam tamam Tom. Bence bunlar sana yetecektir. Hadi git bakalım. Becca'yı kaçırmak neymiş, Karton Cat'e haddini bildir. Bu arada Karton Cat gardıropta biraz üşüttü galiba. Süpermen olmasına rağmen fena çarptı ama. O da ne? Karton Cat yanında dev bir telefon ve Becca telefonun içinde. Yok yok, daha fazla beklemeyelim. Tom neredesin? Hadi gel buraya. Hayır Tom, o tarafa değil bu tarafa geleceksin. Evet evet, bence burada dursan yeterli. Ve gelsin fırtınalar. İşte işte gördüğünüz gibi Karton Cat koşarak kaçıyor. Peki Becca'yı nasıl kurtaracağız şimdi? Tom şimdi bırak yemek düşünmeyi. Hadi Becca'yı da sihirli değnekle kurtar bakalım. Tamam Tom. Gerçekten de güzel bir şekeri hak ettin. Al bakalım. Bakalım Becca nerede? İşte arkadaşlarının yanında uyuyakalmış arkadaşlar. Karton Cat de koşarak kaçtığına göre artık sizlere veda edebiliriz. Oo, Tom o kadar işin üzerine bir de temizlik yapıyor. Aferin Tom. Temizlik her zaman çok güzeldir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.